Ez ê ji wî bipirsim. Ez benê em bêjin çavê we ronî ew makîneya hîbrîd ku hûn li bende bû hat. Ez ê wî ya pirs kim lê berê wî heta îro zirar û ziyana Amedsporê çi ye ji ber zemîna stadyumê kê sebebê vî tiştê? Bi Tirkî kerem kin.
Evet, iyi yayınlar diliyorum öncelikle. Tabii ki zeminin bu hale gelmesi kulübe çok farklı farklı zararlar verdi. İlk öncelikle verilen zarar tabii ki kulübün kendi evinde oynaması gereken maçları dışarıda oynamasına etken oldu ki bu anlamda taraftarımızdan uzaklaştık. Tabii ki spor kulüplerinin şu gün koşullarındaki maliyetlerine baktığınızda finansal anlamda da çok büyük zorluklar çıkarttı bize. Deplasmanda oynadığımız maçlar çok kilometresi uzak yerlere gitmek zorunda kaldık ve akabinde hiç hesaplamadığımız mali yükler getirmiş oldu. Tabii ki mali yükler bir şekilde tolere edilebilir ama yarışmacı olarak katıldığınız bir ligde bir şekilde taraftardan uzaklaşmak ve bu elverişsiz koşullardaki zeminde oynamanın getirdiği sakatlıklar kulübün dengesini inanılmaz şekilde bozdu. En son işte Karagümrük maçının ilk dakikalarında takımımızın en iyi oyuncularından bir tanesini maalesef sezonu kapatacak şekilde sakatlanarak kaybettik. Yani günlerce anlatılabilecek kadar kayıpları var Amedspor açısından baktığınızda.
Her maçekî ku we li derva lîst mesrefa we yanî li ser we maliyeta wî çiqas bû, çend trilyon lîreyê Tirkî bû? Her maçekî ku we li vira lîsta lê ji ber şertên zemînê hûn çûn derve.
Ya tabii bunlar değişkenlik gösteriyor. Bir maçımızı geçmiş yönetimdeki arkadaşlarımız Antalya'da oynadılar. Biz Iğdır'da oynamak zorunda kaldık. Yani kentten 600 kilometre, 1000 kilometre ötedeki yerler. Maç maliyetleri oradaki güvenlikten tutun da işte otel maliyetlerine kadar milyon milyon rakamlara ulaşan zararlar oluştu. Ki bununla ilgili de zaten hukuk birimimiz gereken suç duyurusunu bulundu ve bununla ilgili hem maddi hem manevi tazminat davaları açıldı.
Ji bo Rêveberiya Werzişê ya Amedê yanî Gençlik Spor İl Müdürlüğü. Baş e, niha makîneya hîbrîtê hat, çima hîbrît çi ye, yê kengê dest pê bikin, yê kengê xilas bibe êdî hûn ê bi dilek rehet karibin li stadyuma xwe bînin.
Şimdi bu hibrit sistemi daha önce dünyanın birçok yerinde denenmiş bir sistem. Özellikle de futbol sahaları açısından bakıldığında daha sorunsuz geçebilecek bir iş. Yanılmıyorsam geçen ay Sakarya'da Gençlik Spor Bakanlığı orada uygulamayı yaptırdı. Kısa vadede de bitirip Diyarbakır'a gönderdiler ki biz öncelikli olmamıza rağmen bizi ikinci sıraya koydular.
Bu hafta içerisinde başlanacak olan çalışmalar pazar günkü maça kadar devam edecek. Yapabildikleri yere kadar yapacaklar. Ondan sonraki pazar günkü maçımızdan sonra tekrar devam edecek. Herhangi bir ara vermemiz gerekmeyecek. Yani yine kendi sahamızda oynayacağız maçları.
Çend roja de xilas?
Yani yaklaşık olarak herhalde bir 10-15 günlük süre içerisinde bitmiş olur.
Baş e, gelekî baş e. Di duyê mehê de di nîveka duyemîn ya lîgê de hûn ê bi Sakaryayê re li vir werin beramber hev. Lê ji bo Sakaryayê jî qedexeya alîgiran hat, taraftar yasağı. Hûn li dijî vî yekê ne, tu viya çawa dinirxînî? Ji ber ku ew maçên derbas bûye di navbera Sakarya û Amedsporê de ew hin problem derketibûn, ji ber wê ev qedexe hatine. Wisa gotine, tu çawa nirxînî?
Tabii bu İl Güvenlik Kurulu'nun almış olduğu bir karar. Bu işte Ankara Gücü ve Karagümrük'le başlayıp Sakarya ile devam eden taraftar yasağı bu haftada devam edeceği yönünde duyumlarımız var ama net olarak yapılan toplantı sonucunu bilmiyorum şu an. Tabii ki bizler her açıdan taraftarlı oynanması konusunda bu işin tarafıyız. Geçmişte gerek Sakarya'da, gerek Ankara'da, gerek Karagümrük statlarında takımımızın, yöneticilerimizin maruz kalmış olduğu ırkçı davranışlar ki şu anki İl Güvenlik Kurulu da gerek şu anki siyasi konjektürü gerekse de bütün koşulları düşünerekten herhangi bir olumsuz durum yaşanmaması adına böylesi kararlar alıyor. Bizler açısından sorun yok. Doğru bir şekilde takımını desteklemek isteyen her taraftarın Amed'de başı gözü üstünde yeri var. Ama bu anlamda biz gittiğimiz yerlerde de bu misafirperverliği de herkesten de görmek istiyoruz.
Baş. Pirsekî dawî pir kurt Servet Çetin hakema rexne dike hedefa Amedsporê îsal çawa ye? Çi ye hûn ê derkevin Süper Ligê yan hedefa we play-off e? Tu çawa dibînî bi giştî tablo?
Ya tabii biz 12 Kasım'da kongreye geldiğimiz zaman da söyledik. Biz şunu taahhüdünü veriyoruz dedik taraftarımıza. Yüksek mücadeleye ruhuna sahip bir takım sizlerin önüne sunacağız diye. Aynı yerdeyiz. Tabii ki biz hedefli bir takımız. Baktığınızda Amedspor oynadığı her ligde hedeflere ulaşma yönünde adım atmaya giden bir takım. Maç maç baktığımızda hepsini bir final havası içerisinde görüyoruz. Genel anlamda taraftarımızı mutlu edecek sonuca gitmek için de inanılmaz bir çalışma içerisindeyiz. Bugün şampiyonluk konusuyla ilgili tam net bir şey konuşmak istemiyorum ama bu ligin en iddialı takımlarından biri olduğumuzu söyleyebilirim. Bu şekilde mücadelemiz devam edecek.
Transferê sürpriz hene ji bo nîveka duyem?
Yani komitemiz inanılmaz yoğunlukta çalışıyor. Şu an dünyanın her tarafında oyuncularla görüşüyoruz. Bir şekilde yanlış yapılmadan net oyuncular arıyoruz. Çünkü lig devam ediyor. Ara verilmemiş bir dönem içerisindeyiz. Eksiklerimiz konusunda da birkaç gün içerisinde de kamuoyuyla paylaşımlar yapacağız.
Gelek gelekî spas Burç Baysal, Serokê Amedsporê ya Tîma Keskesor ya serkeftî ku 9 hefte bûn têk nediçûn, lê mixabin hefta çûyî 1-0 û têk çûn, lê hedefa wan mezin e ji bo şampiyoniyê dibê ez niha nikarim tiştekî bêjim, lê bi rehê xwe bi canê xwe yê têbikoşin, lê berî her tiştî dibê problema yarîgeha Diyarbekirê ya Amedsporê û zemîna wî bê çareserkirin Sîma.